Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi uzun zamandır yapmadığım bir şey yapacağım. Dershanede bir vlog yapacağım ve size özel bir sürprizim olacak. Bakalım bu özel sürpriz nedir? Şimdi sizlerle paylaşacağım. Evet, ilerliyoruz. Şu anda ilerliyoruz. Ve bakın size kimleri göstereceğim. Aman Allah'ım. Bazı öğrencilerin hiç hoşlanmayacağı bir şey. Özellikle 7. sınıf bazı öğrencilerin. Deniz Şen yine makro kursta. Yine zeka küpü yapıyor. Yakında Deniz Şen'in adı zeka küpü olacak. Zaten öyle. Zeka küpü kendisi. Deniz Şen yine zeka küpleriyle uğraşıyor. Evet Deniz Şen. Senin bu zeka küpleriyle derdin nedir kardeşim? Nedir bu zeka küpleri? Çok mu hoşuna gidiyor?
Evet.
Ve hepsini de yapıyorsun ha gerçekten.
Evet.
Evet arkadaşlar, gerçekten ben Deniz'i tanıdım tanıyalı zeka küpleriyle uğraşıyor. Yani ben seni ikinci sınıftan beri tanıyorum neredeyse.
Evet.
Ve sen ikinci sınıftan beri yapıyorsun değil mi Deniz?
Evet.
Peki yani bayağı iyisin bu konuda. Bunu neye borçlusun?
Meslek sırrı.
Çok yapmana mı? Çok uğraşmana mı?
Meslek sırrı, onu söyleyeyim.
Meslek sırrı, evet. Deniz Şen meslek sırrı diyor. Bunu sadece çok özel arkadaşlarına açıklıyor.
Yok, onlara da açıklamıyorum.
Onları da açıklamıyorsun. Öyleyse Deniz Şen belki ileride bir turnuvaya katılır ve en hızlı zeka küpü, en hızlı zeka küpü ne diyorlar ona? Tamamlayan öğrenci olabilir mi sizce?
Herhalde olabilir.
Deniz Şen, hemen sana sorularım olacak.
Sorun hocam.
Şimdi madem buradasın, ofistesin ve benimlesin.
Evet.
Artık kaçıncı sınıfa geçtin?
7.
7'ye geçtin. Sence 7 zor mu? Nasıl?
Kolay.
Bir anda ağırlık geldi mi böyle? Ağır falan gelmedi değil mi?
Gelmedi.
Bir de sen aktif çalışan bir öğrenci, zorlanmıyorsun zaten.
Yani.
Sıkı çalışıyorsun. Aynen. Harikasın gerçekten. Seni ben böyle maratona hazırlanan koşucu böyle var ya, şampiyon olan sporculara benzetiyorum gerçekten. Hep idmanlısın böyle. Ama bu senin içinden geliyor. Bu bir aile baskısı değil, değil mi? Bu senden kaynaklanan bir şey.
Hocam kendim yapıyorum, aile baskısı yok.
Kendinden kaynaklanıyor. Oturduğun koltuk rahat mı? Güzel mi?
Evet. Siz de gelin hocam.
Ha, peki.
Yana.
Bir gün sen belki daha iyilerine sahip olursun. Çünkü sen bayağı bir akıllısın Deniz ya. Var ya, ben senden çok şey öğreniyorum aslında. Deniz, istersen dershane küçük bir turlayalım mı? Ufak bir vlog yapalım ha.
Olabilir.
Aslında yerin rahat ama senin rahatını bozmadık değil mi?
İyi hocam.
Peki Deniz, o zaman sana soracağım. Burada yılların geçti.
Sorun hocam. Tamam.
Burada zamanın geçti.
Tamam.
Neredeyse en eskilerden biri oldun burada, değil mi?
Evet, zaten öyle.
Güzel anların oldu. Bir sürü arkadaşın oldu. Artık seni tanımayan yok.
Yok.
Videolarımızdan da. Evet. Şimdi Deniz, çok şey değişti mi sence makroda? Geçmişten günümüze.
Yani ikinci sınıfla arasında çok fark var.
Tabii değil mi? Yeni yeni insanlar. Bu arada biz Deniz'le yangına geldik. Biraz yangından da çekelim. Hep dershane değil mi? Dershanenin hiç bilinmeyen bir tarafından Deniz'le Heh.
Hocam uçtu.
Çıktı mı? Ha? Deniz'le dershanenin hiç bilinmeyen bir köşesindeyiz şu anda. Yangın
Aman.
merdivenlerine çıktık. Gel senle biraz hava alalım. Böyle çok güzel bir yere. Şöyle oturalım mı biraz?
Olabilir.
Bakın biz çok yüksek bir yerdeyiz. Zaten yükseklerin adamı yükseklerde olur değil mi Deniz?
Evet hocam.
Yani ben Deniz senden bahsediyorum ha, kendimden değil. Neler söylemek istersin?
Yani çok bir şey yok.
Her zamanki gibi çok şıksın, çok yakışıklısın.
Eyvallah hocam.
Bir de şey, makro kursun geçmişine gidin, böyle makro kurs Google yazın. Deniz'in küçük resimleri çıkıyor. Deniz sen bunu fark ettin mi?
İfşam var hocam Google'da.
Deniz'in ifşası var. Aslında ben de bunu bilmiyordum. Gerçekten ben böyle resimleri atıyorum ya sosyal medyaya. Sosyal medya kendi seçiyor galiba. En çok senin resmin ön plana çıkıyor.
Evet.
Bir de sen şeyin de estetiki açıdan da böyle iyisin yani.
Hocam benim ifşam niye Google'da?
<laughs> Bu durum seni sinirlendiriyor değil mi?
Evet.
Deniz sana soru soracağım. LGS seni korkutuyor mu?
Hayır.
Korkutmuyor değil mi? Hatta böyle diyorsun ki bir an önce LGS gelse de şöyle yardırsam diyorsun. Ha?
Gelsin de kurtulak hocam.
Kurtulak diyorsun, evet. Deniz sen çok eğlenceli bir çocuksun. Bunu neye borçlusun?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. İçinden mi geliyor?
Evet.
Gerçi senin ailende, genlerinizde de var. Böyle mesela senin ablan Arjin de çok neşeli bir kızdı. Doğru mu?
Evet.
Böyle sosyal, hiperaktif gerçekten. Kardeşin de öyle değil mi?
Evet.
Bu ara en çok bisiklet süren çocuk sokakta. Hep görüyorum. Deniz bu arada fark ettin mi yağmur yağıyor.
Ya, daha yeni geldi.
Sana geliyor mu yağmur? Evet.
O zaman içeriye geçecek.
Hı? İçeriye mi geçelim?
O zaman.
Burayı sevmedin mi?
İyi hocam kalsak kalırız da.
Ha şey tam böyle birazcık daha artana kadar ama galiba artıyor.
Herhalde.
Evet. Deniz haklıymış galiba arkadaşlar. Yağmur çoğalıyor. O zaman manzaramızı şöyle bir gösterelim. Şu anda buradan Gazi Parkı görünüyor. Değil mi Deniz? TOKİ konutları, Sur yapı görünüyor.
Hocam Sur yapıyı Suriye yapı zannediyordum.
Nasıl ya? Suriye yapı mı? Evet, Deniz'den duyduğunuz Sur yapıyı Suriye yapı zannediyordu ama o gerçeği geç de olsa öğrendi diyoruz. Evet, tekrar içeri giriyoruz çünkü yağmur yağıyor. Peki Deniz, bu sınıftan başlayalım. Bize bu sınıfı anlatır mısın Deniz? Sen anlat biraz.
Hocam burada sıra var.
Burada sıra var, güzel espri.
Hocam bir sürü sıra var.
Peki öğrenciler nereye oturuyor?
Hocam burada Furkan'la Aras oturuyor.
<laughs> Evet.
Burada benle Timuçin oturuyorduk.
Geçen seneden bahsediyorsun.
Evet.
Evet. Geçen seneden bahsediyoruz.
Burada Yusuf oturuyordu burada sıra varken.
Hafıza.
Bir ara burada sıra vardı.
Evet, doğru.
Burada Mehmet Erenler oturuyordu.
Kesinlikle.
Evet, bu sınıf böyle bir sınıf diyorsun. Bu sınıfın en ilginç yönü perdeli olması. Çünkü dershanedeki tek perdeli sınıf değil mi?
Torpil var.
Peki bu perdenin başına gelenlerden bahseder misin? Kaç kere kırıldı, döküldü?
Hocam burada birdir bir oynuyorlardı.
Evet.
Sonra biri geldi. Oradan oraya nasıl sıçradı bilmiyoruz. Biri tuttu bunu yırttı. Sonra da Deniz yaptı dediler. Olay bu.
Böyle bir suçlamayla da karşılaştın diyorsun. Evet, Deniz'in başına gelenleri duydunuz arkadaşlar.
Hocam her kötü bir şey olduğu zaman bana patlıyor.
Sana patlıyor çünkü niye biliyor musun? Artık sen şey oldun.
Çünkü herkes beni tanıyor.
Hatta seni benim yeğenim sananlar da var. Öyle zannediyorlar. Bir de diyorlar ki neden Deniz çok? Ama işte Deniz seviyor ama değil mi? Sen seviyorsun.
Evet.
Peki öğretmenler odasını anlatmaya var mısın?
Olabilir.
Ufak da bir olsa bahsedelim.
Hadi gidelim.
Evet, kapıdan çıkıyoruz şu anda. Hatta sen konuşsan daha iyi olur.
Tamam hocam. Hemen yanda bulunuyor kendisi.
Evet.
Hocam.
Tanıt bize burayı.
Dur. Burada Cansu Hoca oturuyor. Mehmet Hoca burada oturuyor. Mehmet Hoca burada oturuyor.
Genelde evet. Burada bir ne var? Ne var burada?
Örtü.
Burada bir masa var. Örtü var, evet.
Ondan sonra çanta var.
<laughs>
Sonra burada kitap var bir sürü.
Kitap var.
Sonra
İhtiyacın olduğunda alıyor musun buradan bir şeyler?
hocam arada cepliği olabilir.
<laughs> Arada Deniz cepliyormuş, duydunuz arkadaşlar.
Hocam şurada 3 yıldır bir tane sakız çöpüm vardı da atmışlar onu.
<laughs> Nihayet birisi onu almış diyorsun ha.
<laughs> 3 yıldır duruyordu orada.
3 yıldır duruyor. Duydunuz bakın Deniz ne diyor? 3 yıldır orada sakızım duruyordu dedi.
O zamanlar 2 liraydı.
2 liraydı. Şimdi sakız kaç para oldu bu arada?
Hocam ben toplu olanlardan almıştım. Şimdi onlar 12 lira falan, o ara 2 liraydı.
First first falan değil mi? Böyle şey çoklu, evet.
Evet.
Peki Deniz, buranın işi bitti mi sence? Bir değişiklik var mı? Anlatacağımız. Evet.
Bu var.
Bu askılığı kim çıkardı diye Deniz soruyor videoda.
Hocam bu askı.
Onu, bu askılığı yerinden çıkaranı
Hocam çıkaranı biliyor olabilirim, olamayabilirim.
öyleyse bunu videodan sonra paylaşalım.
Paylaşmayabiliriz.
Paylaşmayabiliriz.
Reklamlardan sonra.
Bakın Deniz'in çok önemli bir özelliği de var. Arkadaşlarını satmıyorsun değil mi sen?
Satmam hocam, niye satayım?
Yani adam gibi adam diyebilir miyiz sana?
Evet. Şimdi gelip bir buradan telefonunuzu çalsa söylemem.
Ya o kadar da değil. Onu yapmazsın herhalde.
Hocam bizimkiler çalsa söylemem yani.
Yok yok, söylersin sen. Ben sana güveniyorum.
Başkaları nasıl çalar?
Bize şu koridoru anlat.
Hocam koridorda burada satranç var. Bir zamanlar buranın koltukları farklıydı.
Evet. O koltuklar ne oldu biliyorsun değil mi başına gelenleri?
Ama hocam bir arkadaş böyle geldi, onun arkasını kırdı. Bunda da biri otururken çivisi çıktı, yere çakıldı arkadaş.
Evet, çok haklısın. Evet. Oradaki koltukların başına gelenleri Deniz'den duydunuz. Sonra demedi demeyin.
Hocam eskiden bunlar buradaydı, bunlar buradaydı. Burada bunlar buradaydı, öyle.
Evet, evet. Çok doğru.
Ondan sonra burada yeni bir şey var. Benim de haberim yoktu 1,5 hafta öncesine kadar.
Çok doğru. Peki Deniz, bursluluk kazananlar da listesinde, bursluluk kazananlar listesinde sen de varsın. Adını gösterir misin?
Hocam şurada.
Evet, Bursluluk Kazananlar Listesi'nde Deniz Şen de var. Tekrar gösterelim. İşte Deniz Şen.
Şurada bir yerde.
Deniz Şen, sen bir yanlış yapmıştın değil mi burslulukta?
Evet.
İşaretlemeyi mi ne unutmuş? Öyle bir aksilik olmuş. Böyle bir şey yaşadı.
Kaydı hocam.
Peki Deniz, şimdi ben hep bu adamı koyuyorum ya. Bu adam uyuz oluyor musun? Çok uyuz olan varmış.
Hocam bu arkadaş benden daha eski diye söyleyenler var.
Neymiş, neymiş?
Hocam bu arkadaş benden daha eskiymiş öyle diyenler var.
Senden daha eskiymiş, evet. Ben şimdi onu düşünmem lazım. Sen mi eskisin, o mu?
Hocam bazı arkadaşlar öyle diyor da bu arkadaş biz 3. sınıfın 2. dönemindeyken geldi buraya.
Değil mi? Evet. Peki bu adamı tanıyor musun?
Hocam bir yandan Hitler'i andırıyor da bu Charlie Chaplin.
İsmini hatırlıyor musun? Yok, Charlie Chaplin de değil, Hitler de değil. Bu da dünyanın en zekileri listesinde hem ünlü bir ressam hem de bir bilim insanı aslında.
Nicholas Jackson.
Söylüyorum adını. Salvador Dali. Bu ismi daha önce duymuş muydun?
Evet, Aykut Elmas'ın bir tane videosunda duymuştum.
Salvador Dali değil mi? Evet, doğrudur.
Evet.
Genelde böyle sanatla uğraşanlar Salvador Dali'yi tanır. Ama işte ben bunu buraya niye koydum? Dünyanın en zeki insanları listesinde olduğu için koydum. Onu da söyleyeyim. Hatta burada bir şey var. Kim var burada? Onu tanıtır mısın bize?
Hocam şurada adı yazıyor. Burada Aziz Sancar yazıyor ama Aziz Sancar mı emin değilim. Burada Aziz Sancar yazıyor ama Aziz Sancar mı emin değilim.
Evet.
Öyle söylentiler var.
Şuradaki sözü bir kere okur musun Deniz?
Hocam çoğu insan zekaya inanır, ben inanmıyorum. Bizi birbirimizden ayıran emektir, ben çalışmaya inanıyorum.
Peki sen Deniz inanıyor musun buna? Çalışmaya inanıyor musun?
He, evet.
Mesela bazı arkadaşlarım var. Senden zeki olduğunu düşünüyor musun? Ama hiç ders çalışmıyor. Olabilir mi?
Hocam soruyu tekrar alalım.
Mesela ben isim vermeyeceğim. Neyse, onu herkes tanır şimdi, ayıp olur çocuğa.
Hocam soruyu tekrardan alabilir miyim?
Soru şöyle. Mesela bazen yolda yürürken bazı arkadaşlarının çok zeki olduğunu düşünüyorsun ama bir bakıyorsun notları 20-30. İçinden diyor musun ya diyorsun bu çocuk aslında çok zeki ama ders çalışmıyor. Çalışsa beni de geçer diyor musun? İçinden hiç geçti mi böyle bir şey?
Geçmiş olabilir, geçmişse de hatırlamıyorumdur.
Geçmiş olsa diyorsun Allah rahmet eylesin diyorsun ha. Peki Deniz şuradaki yazıyı okur musun peki?
Başarı her gün tekrarlanan küçük çabaların toplamıdır.
Deniz sen buna inanıyor musun peki?
Hocam buna inanıyorumdur da aklıma bir şey geldi. Burada benim saatimi kırmışlardı.
Kim kırmıştı peki? İsim verelim mi? Yok.
İsim verip rencide etmek istiyorum ama edemiyorum.
Bravo, bak bak. Görüyorsun.
Ya hocam etsem ederim, düşmanım da.
<laughs> Peki saatin pahalı mıydı?
Bilenler bilir. Hayır. Hocam pazardan almıştım.
Ama manevi değeri mi? Pazardan mı almıştın? Manevi değeri var mıydı?
Hayır.
Tamam, pazardan almış Deniz. Bak bu kadar da açık sözlü bir öğrenci Deniz.
Hocam ne diyeyim?
Ha?
Ne diyeyim? Amerika'dan mı getirttim diye.
<laughs> Deniz peki. Nereye girdik biz şimdi?
Sizin odanıza.
Ofise girdik. Ofisin ışıkları mı karanlık? Yakalım mı?
Yakak.
Hemen yakalım ışıkları.
Bu arada bu video biraz Enes Batur videosu gibi oldu. Kararttık ama.
Kapattık.
Hepsini böyle aşağı ver Deniz. Hepsi yansın. Evet, ışıkları Deniz nereden yakıyor? Evet.
Yaktım hocam.
Şimdi ofise doğru gidiyoruz.
Hocam ofiste.
Evet, geldik.
Hocam ofiste.
Ofisi tanıtalım biraz.
Hocam ofiste burada. Bunun adı neydi unuttum.
Hemen dönüyoruz hop.
Hocam bunun adını unuttum.
Fotokopi diyorduk.
Fotokopi yazıcı.
<laughs> Fotokopi makinesi yani fotokopi diyoruz.
Hocam ondan sonra burada benim çantam var.
Deniz'in çantası var. Heh.
Emektar.
Deniz, bir ara sen bana bir şey demiştin. O benim hala aklımda biliyor musun? Sen demiştin ki bir ara. Bana demiştin ki sen, Engin hocam size bir şey soracağım demiştim. Ben dedim ne diyorsun Deniz efendim? Benim de çok işim vardı. Demişti ki burada niye her şeyden iki tane var? Ben dedim ki nasıl yani?
Bir bilgisayardan iki tane. Ondan da iki tane.
Heh, bunu açıklar mısın? Bu konuya bir açıklık getir.
Hocam iki tane yazıcı vardı. Bir tane bu beyazdan vardı. Bir de bundan vardı. İki tane hesap makinesi var.
Evet, evet.
Bunlar.
İki tane hesap makinesi var. Evet.
Bunlar. Bir tane bundan vardı. Bir de şurada var bir tane bundan.
İki tane şey var, post cihazı var. Bir de iki tane telefon vardı.
Hocam iki tane telefon, bir tanesi kamera.
He, bilgisayar da iki taneydi.
Bir tanesi de bu, bir de iki tane bilgisayar vardı da bir tanesi yok, bir tanesi de öğretmenler odası.
Bir de öğretmen odasında. Evet. Deniz bana onu sormuştu. Ben de Deniz'e şöyle demiştim. Benim sözümü hatırlıyor musun?
Hayır.
Ben sana espri olarak şöyle demiştim.
Ne demiştim?
Deniz, zengin olmak suç mu demiştim. Hatırlıyor musun? O sözü hiç unutamıyorum.
Evet.
Gerçekten güzeldi. Hala aklımda. Bana o soruyu yine soruyorlar. Diyorlar ki hocam sizin niye iki telefonunuz var? Ben hep şöyle diyorum. Zengin olmak suç mu? Diyorum. Tabii ama bu bir zenginlik göstergesi değil.
Üstünlük belirtisi.
Bu arada Deniz, dışarıda neler oluyor? Hava karardı mı?
Hocam dışarıda çok güzel soru, hava kararmış gibi gözüküyor. En son yağmur yağıyordu ama şimdi yağmıyor.
Evet.
Tezgaha geldik.
Deniz bak şimdi bir şey deneyeceğiz.
Ne deneyeceğiz?
Bak şimdi Deniz deneyecek. Deniz camı açınca acayip bir gürültü gelecek. Bak deneyelim. Gürültü geliyor mu? Hem de mikrofon testi gibi düşün.
Biraz geliyor da normalde daha çok geliyor.
Normal daha çok geliyor.
Evet.
Bu arada bakalım saate. 18:27 Deniz. Zil çalmasına 3 dakika var. Videoyu sonlandıralım mı? Çünkü burası karman çorman olabilir.
Olabilir.
Son sözlerini söyle hemen. Bu arada zeka küpü, Deniz'in zeka küplerini göstereyim.
Tezgah lan bu.
Kaç tane var?
4.
Şöyle gösterir misin yakında? Belki bir gün çalınırsa.
Hocam. Bir gün çalınırsa her an buraya baskın atabilirim.
Ha. Evet, Deniz'in tam 4 zeka küpü var.
Hocam bunlar var.
Evde var mı?
Evde yok ama bir tane daha alacağım.
4 zeka küpü Deniz'in.
Niye habire alıyorum onu da bilmiyorum.
Ama çok güzel. Sana çok yakışıyor. Deniz, öyleyse bu videoyu yine anılarımıza gönderelim ve videoyu sonlandıralım. Devamı olsun diyorsun.
Evet.
55. 155. bölümde görüşmek üzere.
Amin.
Öyleyse biz var ya arka sokaklardan daha çok YouTube video çektik. <laughs> Doğru mu Deniz?
Doğru.
Öyleyse şimdilik hoşça kalın diyoruz. Evet, bugün unutmayın.
Doğumdur.
<laughs> Hoşça kalın diyoruz.
Sonunda bir jumpscare vardı.